Herkese merhaba, ben Davut.
Batroll.
Bugünkü BrawlStars oyunumuzun devamını çekeceğiz. Ne yapıyoruz? Bu arada unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz ve like atmayı da unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz ilk başlarda? Edgar Pro'ya bir istek atıyoruz. Ve davetini gönderelim şimdi. Edgar'ı atamıyoruz. Neden atamıyoruz Edgar sana davet?
Şimdi at.
Şimdi Edgar'a bir davet hemen gönderiyorum. Atamıyorum Edgar'da. Neden atamıyorum?
Çünkü sen tektesin.
Tek olduğu için ondan dolayı.
Sonra buna geç.
Bir şey olmaz. Oğlum, bu şekilde de yapalım. Şimdi Edgar Pro'ya istek atıyorum. Attık, davetimiz geldi. Şimdi ilk başta da nereden başlayalım? Kupalardan başlayalım.
Dükkan.
Dükkandan başlayalım.
Ben de dükkanda var.
Tamam. Ee, dükkana girdik. Şimdi dükkanda ne var? Kostüm diyor.
Burada dördüncü günde bir şey var.
Ne o? Tamam, onu açacağız sonra. Dükkanımızda bir şey yok şu anlık. Ücretsiz on beş kupamız var. Onu aldık ve çok güzel.
Şimdi bunu aç.
Şimdi ücretsiz diyor.
Ha, oradan gir.
Şimdi giriyoruz.
iki, üç, dördü açacağım.
dört, o bir sürü ücretsizimiz var. Çok güzel. Tıkladık. Oyun simgesi verdi. Bu ne?
Bunda bak ikili çıktı.
Oo. Hadi bakalım acı. Acı ne gelecek? Nece gel gelecek sizce? Ne gelecek?
Bence ne gelecek? Gusa.
Gusa geldi.
O da Edgar'a geliyordu ha.
Az daha kaldırsam adını.
Bir daha geldi.
Bir daha geldi acı.
Acı.
Geliyor, Edgar'da çıkacak zannedeceğim. Wasabi. Bu da güzel. Acı buna çıktı. E, çok iyi, çok iyi. Güzel çıkıyor. Başka ne var?
Yok başka.
Başka
Diğerleri diğer gün.
o da diğer güne kaldı. Buradan çıkıyoruz. Tabii ki de. Aa, bu ne?
Bura bir.
Yeni kostüm diyor da.
Sen onu boş ver.
Ama kostüm almam lazım. altmış dört elmasım var.
Alamazsın ki.
Neden? Alabilirim tabii birader.
Bunlara yetmiyor.
<laughs> Ee, kupa.
Kupa. Ben de kupa.
Edgar'da kupa.
Ben elli kredi aldım.
Basıyoruz. üç yüz altın. elli kredi ben de aldım.
Ben de aldım.
M G'yi açmak üzereyiz. Açamıyoruz. Şimdi orada nereye giriyoruz? Buraya mı?
Ona tıklama.
Niye?
O bir şey yapmıyor ki. Heh, birden başlıyorsun.
Burada ne var? Burada on beş tane var. on beş. beş yüz güç puanı aldık.
Ben de ikiden başlıyorum.
Edgar da ikiden başlıyor.
yüz kredi.
yüz kredi.
Destansı.
Sen bunlara tıklama. Sen şey yapma. Kalsın, seninki kalsın. yüz kredimizi de aldık. Çok iyi. Bence sen kendine karışma şimdilik. Kalsın onlar, kalsın.
He.
Kalsın.
Kas.
Edgar'ın kalsın. Ve hop. yirmi beş güç puanı.
Güzel.
bin altın. Güzel.
Evet. Edgar da açmak istiyor. Ona da açalım şimdi.
O.
Edgar hangisini açmayı? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bak, bu mu, bu mu, bu mu? yedi mi, sekiz mi, dokuz mu? Hangisini açmak istersin? yedi mi, dokuz mu? yedi mi, dokuz mu? yedi mi, dokuz?
Aç işte.
Tamam, ben yediyi açıyorum. Edgar da dokuzu açacakmış. yedide bir şey çıkmadı.
<laughs>
Aha, on elmasımız da geldi. Hadi Edgar sıra sende. Basıyorum ben. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bana da çıkmadı.
Bana da elli altın çıktı.
Ama bir tane daha var. on bir de var.
Evet, on bir de var. Şimdi on bir mi açacaksın, on üçü mü açacaksın?
on üç.
on üçü mü açacaksın? Tamam, ben on biri açıyorum. Keşke bir gizemli gelseydi on birde.
Gel.
<laughs>
Gene sıfır.
Evet. Tıkladım, sıra Edgar'da. Hadi hadi bakayım Edgar. Hadi.
Ya gelmiyor.
O da çıkamadı.
Bin altın.
Bir altınımızı aldık. Buraya gelemiyoruz tabii ki de.
Tırt tırt.
Peki buna ne kadar kalmış Edgar?
Bunu açabilirsin ha.
Hangisini?
Bu karakter çok güçlü.
Öyle mi?
Acayip güçlü.
Kaç ama bin dokuz yüz istiyor.
Açarsın direkt.
Açayım mı?
Direkt açarsın, aç bence.
E açtım. O hani, hani nasıl açacağım ben şimdi?
Ben de onu açmaya çalışıyorum. Değiştire basacaksın.
Ha öyle mi?
Meglen değiştiriyor. Sonra mega açıyorsun zaten.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi tıklıyorum buna.
Değiştire bas. Ve açıldı.
Değiştirdi. Ve geldi, yeni karakterimiz geldi.
Gizemli karakter.
Yani oyun ya ya o.
Ja E Yong. Şimdi gene, gene bunu açıyorsun.
Tamam, bu da burada kalsın. Yeni karakterimiz geldi arkadaşlar.
Şimdi sıra burada.
Şimdi sıra burada.
En büyük yerde.
En büyük geldi. Oo, efsanevi var orada. Keşke ben onu açsaydım. Hoppala. Şimdi sıra Edgar basacak buna.
Bas.
E, dur Edgar dur, gözünün içine tıklayacağım. Ya da ortasına, kaşlarına. Hadi. Bas bakayım, ne geliyor be?
Toprakta.
Yeni savaşçı. İki tane karakter açtık bugün. İki tane. <laughs> Yeni vallahi pişirdi.
Pişirdi valla.
Abi ama iyi ki yapmışım ben bunu ha, biliyor musunuz?
Şans.
Evet, şans. İki tane karakter bugün açtık ya. Tüh. İki tane.
Buna bir girsene.
Buna mı?
Aha. Bu niye böyle? Onu nereden kırdın?
Ha, evet, onu da kırdım işte ya. Bir tane kalmış.
Lan onu nereden kırdın?
<laughs> Kırdın mı?
Elmasa geçememiş çocuk ya. Ben de elmasa geçmeye çalışıyorum ha.
Ee, hani bakalım.
Altın üçteyim ben ama biraz azdayım.
Ben ne kadar oynasam bunu alacağım?
Bir.
Bir sefer oynasam alacakmışım. O da bir dahakine. Sürpriz.
Ben dört. Ben dört.
Dört mü?
Benim de yakın.
Tamam. Şimdi o, burada var mı peki Edgar? Şu, şunlardan var mı?
Yok.
Bir bakalım.
Yok.
Ha?
Yok.
Hiç bakmadım ki.
Ama bak Brock da.
Bak, bak Brock'ta varmış.
Brock oğlum
Let's get this party
Ha.
Poco ne?
started.
<laughs> Hani Brock?
Bak parlıyor. Gir.
Woo! Let's go!
Aa varmış bak, gördünüz mü?
Boombox, baby!
yetmiş beş kredi.
yetmiş bir.
Çok iyi.
O karakter almasaydım mega açmıştım ben şu an.
Evet ya, senin yüzünden oldu ama neyse.
Ama o karakter de
Hangi o karakter dedi, hangisi güzel dedin sen? Şimdi burada hangisi ben on birinci seviye yapayım. Buydu, ben açtım az önce.
evet, az önce çıkardığımız.
Evet, şimdi hangisini on birinci yapayım ben?
Ee, şey yap.
Kimi?
Dalamanka.
Dynamike'ı sevmiyorum fazla da.
Brock'u da, Bo'yu da yapabilirsin.
Aha.
Bo.
Ben kimi yapayım biliyor musun Edgar? Az önceki savaş hangi savaşçı hangisiydi bu?
Bak ben sana dediğim. Bunun özel gücü can veriyor sana.
Time for triumphant melody.
Peki bu güzel mi? Buraya yapayım mı?
Ee, yapabilirsin ama on biri olmaz.
on bir olmazsa.
Hiper şarjı da yok yani. Boşuna yapma bence.
E o zaman, o zaman dur dur bir saniye, ne yapıyoruz biz o zaman?
Biraz genişletebilirsin.
O zaman ne yapıyoruz?
Bunu on bir yapabilirsin.
Bunu on bir yapalım tabii ki de. Mantıklı olarak.
Ve her şeyin bitti.
Ve her şeyim bitti benim.
<laughs> Tek de bitti. Tek de bitti her şeyin.
Bitti. Her şey bitti.
Evet. Ee,
on dört elmas da alamam. Hayır, lütfen lütfen.
hadi başla.
Evet, şimdi ne oynuyoruz?
Şeyi aç.
Ee, ne açayım?
Samuray saldırısı oyununu.
Sa- Samuray Savaşı oyunu açıyoruz. Ve ben de karakterimi seçiyorum.
Woo! Take Let's go!
Ve geliyorum.
Bunu aç. Ben, benim önerdiğimi aç. <laughs> Oh, bunu nereden çıkardın sen?
Evet, çıkardım. Hani nerede o sende?
Bu en en hayır hayır bu bu biraz daha git.
Ha bu. Pardon pardon. Bu.
Heh, bu.
Samuray, hadi başlıyoruz. Ne yapıyoruz?
Time to move to the boombox groove.
Abone oluyoruz ve like atıyoruz.
Bu Kenji oyunu. Yani Kenji burada çok iyi oynar.
Evet, Kenji burada çok güzel oynar. Başlıyoruz.
Onu derken ben niye Kenji'yi seçmedim? Ben niye Kenji'yi seçmedim?
Evet, sen niye Kenji seçmedin dostum?
Woo! Let's go!
Aklı gitmiş. Dikkat et.
Neyse olsun.
Olsun olsun. Ha, başlıyoruz.
Bak burada altmış tane şey var.
Bunu dün annenle oynadık biz ha. Biz bunu kazandık.
Evet, oynadınız.
Biz bu görevi yaptık biz.
Don't do that.
Ben de yaptım. Ben bu görevi o çoktan yaptım.
Olur mu?
Ne diyorsun?
Hadi canım adam. Çoktan yapmışız, haberimiz yokmuş. Edgar Pro. İki tane karakter açmışız. İki tane. Hadi be. Olmuyor ama böyle.
Bunlardan yapmamız lazım. Savaş değil.
Let's go!
Bunları almamız lazım. Ama karşıdaki adamlardan
Aldım vallahi.
Edgar geliyor, Edgar geliyor, Edgar geliyor, Edgar.
Bas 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 bas, bana geliyor, bana geliyor, bana.
I was
Yapma. Hadi gel. Yapma yapma.
Lan ölmedi.
Evet ölmedi.
Edgar'ı öldürür.
Edgar'da kaç var?
Onun nasıl kaçarsın?
Hadi. Yapma ya.
Let's go.
Let go.
For real? Oh, you're so lucky.
Yürü git lan Mortis.
otuz sekize yirmi bir ne demek ya? Ne demek ya?
Time to move to the boombox groove.
sekize yirmi beş. Hadi bakalım. Gelin lan.
For real?
Çocuk. Çocuk gel buraya çocuk. Çocuk.
For real?
Alın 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 alın. Alın onları.
Oh, I was
Hadi ya ama lütfen lütfen ya. Hadi Edgar, hadi Edgar.
Let's go.
Ya onlar da sekiz kaldı.
Evet, ben de onu diyecektim sana Edgar, biliyor musun?
Biz de yedi.
Oh, you're so lucky.
Ya o yapma.
altı, beş, dört.
altı beş.
Time to move to the boombox groove.
üç. sıfır.
Of. Yapma bunu, yapma bunu.
Sen Edgar'ı seç.
Edgar. Evet, ben burada Edgar'da çok güzel oynuyordum biliyor musun dün? Öyle böyle değildi ya.
Let's go.
Ben Kenji.
Sese gel.
Size gelin niye çağırdı?
Bilmiyorum, istek attı arkadaşlar öyle. Ben de öyle, istek atan gelir. Tabii ki de. Öyle bir dünya yok.
Ay gidiyor zaten. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz yazıyor. At.
Tamam.
At.
Gelmek isteyen istek atar, ben alırım.
At. Bunu at.
Gidiyor mu?
Gitmek istiyor.
So lame.
At. At gitmek.
Tamam, gitmek istiyorsa görüşürüz. Kanka hadi başlıyoruz.
Hadi hazır.
Hazır bir başlıyoruz.
Wasabi. Wasabi.
Abone ve like atmayı unutmuyoruz.
Wasabi. Wasabi.
Wasabi.
Wasabi.
<laughs> Wasabi.
Oo, yeni kostüm.
Aa, yine kostüm.
Karşıda da Kenji var.
I could do this if I wanted to.
Evet, karşıda Kenji var.
Sizi koruyacağım, merak etmeyin. Gel lan buraya Kenji vs atak lan. Gel lan buraya Kenji vs hadi.
Get away from me.
Ya Kenji beni aldı.
Allah Allah.
Kenji almadı.
Çok kötü.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Hadi vur.
Sen bulan ne yirmi yaptın?
Oğlum biz on bile yapamadık ya.
Evet ya, böyle bir şey, adamlar yirmi üç.
Onlar otuz yapıyor kuşum.
This is so lame.
Aa öldüler lan. Ee, öldüler.
Leave me alone.
Ee, öldüler vallahi.
Hadi on dokuz olduk ha.
Oo çoğaldık vallahi.
Leave me alone.
Bayağı bir çoğaldık.
So unfair.
Hem de ne kadar.
Öldürdüm adam üstüne geldi.
This is so lame.
Ya bir git ya, bir git ya, bir git ya.
Get away from me.
Oğlum ya. Abi, aa çok yakınız. otuz üç, otuz bir. Hadi, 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 hadi. Tamam, kendi aldık.
Aldım.
Sen de onu aldın.
So awesome.
Hadi iki oldu lan benim.
Oğlum öldük.
I could do this if I
Evet ya.
otuz yedi, otuz yedi, otuzda kaldık.
wanted to.
Kenji aldım, Kenji aldım, Kenji aldım, Kenji aldım, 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 aldım.
Leave me alone.
Aldım, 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 aldım. Hadi be, tek yedi beni. kırk ikiye kırk dört. Hadi lan.
kırk ikiye kırk yedi.
I could do this if I wanted to.
Oo, bunlar çok vuruyor.
Hadi kırk dört yaptı. Onlar elli oldu lan.
Oo. Bize bak. Oo.
elli üç yaptım.
elli altı yaptılar. elli sekiz. Sakın ölmeyin.
Valla ben ölmüyorum. Siz ölmeyin, tamam mı? Aldım. Hadi lan.
Onlar altmış ya.
Oha! Bir tane daha alsaydım yetişecektim ha.
dört dört.
Dört mü? Oha! Hadi bir daha tıklıyoruz. Bir daha başlıyoruz. Az kalmıştı.
This is so lame.
Çok az kalmıştı var ya yani. Öyle değil ya. elli altıya altmış ne demek ya? Böyle bir şey var mı ya? Ağlama çocuk ağlıyor. Ağlama. <laughs>
Oo, sensin. Öldü, öldü.
Aa,
Abi
This is so lame.
biz şimdi öldük.
ayvayı yedik. Ah, şimdi ayva.
Biz şimdi ee, bizi pataklayacaklar bunlar.
Ee, ayvayı yedik evet.
Ee, abi ben kaçayım ya. Abi. Abi abi. Lan. Ay
Leave me alone.
Ay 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 Aldım kendimi.
This is so lame.
On altı.
Leave me
Hochi. Hochi hochi. Kenji aldım. Kenji alıyorum ben.
Valla birisi bana geldi.
Edgar'ı da alırım.
Get away from me!
Hochi hochi. Leon'un Leon'un klonları vuruyor bu arada.
Giving giving angelic angst.
Leon'un klonları Kenji'yi aldı az önce gözümün önünde. Oğlum çok güçlü lan.
So unfair!
yirmi dokuza on altı mıyız? Oha!
Nasıl oldu?
This is so lame.
Onlar yirmi.
El Primo geldi, El Primo geldi, bana geldi.
Ay
Leave me alone!
Lan! Sen Kenji misin?
Ne?
Sen Kenji misin?
He.
Oha, ben de diyorum bu nasıl böyle yeniyoruz?
I could do this if I wanted to.
Ben biliyor musun ya?
Hasan hepsini alıyorum. Sen boşa zıpladın. Görüyorsun.
Oha, rekora bak, elli üçe yirmi yedi. Süper, süper gençler.
Süper kastık bu arada.
Süper kalsın birader.
Hadi altı kaldı.
Hadi elli beş yaptım. Hadi bunu elli yedi.
elli altı. Alsana.
Alacağım dur. Aa gel gel gel.
Öl lan. Son
Victory!
Yes.
ay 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 ay.
Yes, yes. İşte bu, işte bu.
Ay.
Hadi bir tane daha oynayacağız.
Tekrar.
Tekrara basıyoruz ve devam ediyoruz. Kendine güvenen varsa bizimle V S'ye gelir abi.
Oo.
Evet, kendine güvenen varsa abone olun, gelip gel V S atalım.
This is so lame.
Yemedik mi?
Ne?
Dynamite var.
Daylamak var.
Üstten atar.
Hiçbir şey olmaz kardeş.
Bu e bu Emz ölür bu arada. Bana da hiçbir şey olmaz oğlum. Bana hiçbir şey olmaz.
Kardeş biz onları yeneriz kardeş.
Beni teklediler.
Get away from me!
Primo, Primo, Primo be.
Oğlum biz ikimiz savaşınca çok güçlü oluyoruz. İkimiz ikimiz. Bir tek değil. Bir tek olamaz.
I could do this if I wanted to.
Hayır, ikimiz savaşacağız. Ona saldırır.
Şimdi.
Gel buraya çıkın. Oo! O ne biçim burası?
Ya arkadaş bu ne ya? Hah.
Püh, aldım onu.
I could do this if I wanted to.
Onu aldım.
Edgar geliyorum, kaçma Edgar, Edgar kaçma, Edgar kaçma, Edgar kaçma, Edgar
Leave me alone.
Yardım edin.
kaçma, Edgar. Lan Dynamite Allah seni kahretmesin ya.
Ya.
Yapma ya.
Oğlum Dynamite çok vuruyor.
I could do this if I wanted to.
Evet çok vuruyor birader, çok.
Ölmüyor ki bu. Koşuyor.
Jumping! My jumping!
Geldim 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 geldim.
Get away from me! So unfair!
Hadi be lan, çok az kaldı. Bu Dynamite'ı var ya, öldürün ya.
Bu Dynamite'da çok sinirim bozuldu şu an.
I could do this if I wanted to.
Sen bir de bana sor birader. Ya ben vuruyorum, o beni öldürüyor ya. Ben anlamadım ya.
Oğlum ben de ölüyorum şu ikisine ya.
I could do this if I wanted to.
Evet ya.
Bak Edgar ve El Primo çok vuruyor.
Leave me alone. What?
Aha.
Onlar çok vuruyor. Edgar ve El Primo. Onlara karşı oyna.
This is so lame.
Oynuyorum ama dostum.
Hadi. Oldu.
Leave me alone.
Ben de öldüm.
Sen de mi öldün?
Lan bak Dynamite alacak. Aldı Dynamite ya.
Defeat!
Aa. Aa. Dynamite abi.
Aa.
Üzgünüz, çok üzgünüz.
Lan.
Arkadaşlar bu oyunumuzun sonuna geldik.
This is so lame.
Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
Verenden.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.